El-Kafi esmasının fazilet ve havvası. Tüm yarattığı kullarına yeten, ihtiyaçlarını gideren, kafi gelen, kulun ihtiyaçlarını giderip onu muradına erdiren manalarındadır. Bu isim Kur'an'dan çıkarılmıştır. Ayette Allah kuluna yeterli değil mi? Seni ondan başkalarıyla korkutuyorlar. Allah kimi saptırırsa artık onun için bir yol gösterici yoktur. Yine Bakara suresinin 137. ayetinde Hak Teala onlara karşı Allah sana kafi gelecektir buyurur. Bu isimden maksat Allah'ın özenerek vücuda getirdiği mahlukatına yeterli olması veyahut kendisine tevekkül edenlere kifayetli olmasıdır. Bu da hasbiyallah sözüdür. Bu sözcüğün anlamı onun yeterli olmasıdır. İşte El-Kafi adı bu anlama gelmektedir. Hak Teala'nın hasip, her şeyi sayan, saymışçasına bilen ve hesap gören ismi dahi bu Kafi isminin içinde vardır. Zira Kur'an'da Hasip ismine bakan ayetler incelendiğinde hepsinde hem hesap soran hem de ona tevekkül eden müminlere kafi gelen manalarını taşımaktadır. Aynı şekilde Allah'ın kifayetine Kur'an'da baktığımızda sadece Hasip ismiyle bağlantılı olmadığını görürüz. Kafi isminin en aşikar şekilde ilişkili iç içe olduğu diğer esmalar ise Veli, yardımcı ve dost, Nasir, yardımcı, Alim, hakkıyla bilen, Şehit, her şeyi gözlemiş olarak bilen, Vekil, güvenilip dayanılan, Habir, her şeyin iç yüzünden haberdar olan, Basir, gören, Hadi, kılavuzluk eden, Hafız, koruyup gözeten isimleridir. Bu isim çok geniş kapsamlı ve her şeyi içine alan isimdir. Bu sebeple her şeye karşı yeten, yeterli olan ve ihtiyacı gideren sadece Allah'tır. Zira her şeyin varlığı, devamı ve kemali ancak onunla mümkündür. İnsanda hayatiyeti sağlayan mekanizmayı ve canlının hayatiyetini koruyan tabiat çevresini yaratan, düzenleyen, yöneten ve sürdüren Allah'tır. Mesela anne de çocuğuna kafi değildir. Çünkü anneyi, memesindeki sütü, çocukta emme teyamülünü ve annede emzirme şefkatini yaratan Allah'tır. Kainatta hiçbir nesne tek başına herhangi bir şeye yeterli olacak konumda değildir. Bu ismin eliflam takısı hariç değeri 111, eliflam takısıyla beraber 142'dir. Bu ismin zikriyle çokça meşgul olan kimse, Cenab-ı Hak'tan her ne isteği olursa yerine gelir. Nail olamadığı arzularına bu ismin bereketiyle kavuşur. Çevresi ve yakınları arasında derecesi yükselir. Her hususta Allah'a tam tevekkül edenlerde bu isim yoğun bir şekilde tecelli eder ve Allah'ın kuluna dünya nesnelerine karşı herhangi bir arzu ve talep hissi vermez. Velev ki herhangi bir şeyin olmasını istese veya arzu etse yerine getirilir ve o isteği verilir. Bu ismin her şeyle alakası olmasından dolayı kişi hangi ihtiyacı için okursa onun için fayda görür, isteği olur. Düşmanların şerrinden, hasetçilerin, cinlerin, sihircilerin, maddi darlıkların, hastalıkların, her türlü çekilen korkuların ve benzeri her neye ihtiyacı varsa bu isimle Allah'a tevessül edenlerin ihtiyaçlarına Allah kafi gelir. Hasbiyallahül kafi veya Hasbiyallah ya kafi zikrine her gün 142 defa devam edilirse talep edilen şey gerçekleşir. Her şey yeterli gelir ve korkulan her şeyden kurtulunur. Hastalıklarında, hastalık zamanlarında ya kafi, ya şafi, ya muafi isimleriyle beraber zikretmek daha faydalıdır. Yine maddi darlık ve sıkıntı zamanlarında ya Rezzak, ya Gani, ya Muni, ya Kafi diye zikretmek faydalıdır. Kısacası ihtiyacına uygun isimlerle beraber zikredilmesi isteği çabuklaştıran bir husustur. Aynı şekilde herhangi bir ihtiyaç için bu isim zikredileceği zaman mutlaka Zümer 36, Allah kuluna kafi değil midir ayeti ve Bakara'da geçen feseyekfikemullah, onlara karşı Allah sana yeterlidir, o işitendir, bilendir ayetiyle beraber okunmasını tavsiye ederiz. Bu ayetlerle ve Tevbe suresinin son ayetiyle beraber bu ismin ihtiyaç zamanında adedince okunması ihtiyacın giderilmesini çabuklaştıracak bir durumdur. Bu defalarca tecrübe edilmiştir. Sakın gaflet etmeyin. Bu isim düşmanların, hasetçilerin şerrinden korumak için okunacağı zaman kamer saatinde zikredilmesi daha uygundur. Günlük zikir amaçlı okunduğunda ve ihtiyaçlar için okunduğunda güneş saatinde okunmasını tavsiye ederiz. Yine rızık darlıklarında okunacağı zaman güneş saatinde özellikle pazar, pazartesi, perşembe ve cuma sabah saatlerinde okunmasını tavsiye ederiz. Bu ismin velayet yolunda kazanılması kişiye o kadar çok bereket ihsan eder ki istekleri mutlaka yerine getirilir. Bu isim öyle bir tecelliye gelir ki o arif kişi çoğu istediği şeyleri dua etmeden dahi sadece içinden geçirmeyle veya düşünmeyle dahi elde eder. Bunlar zaten tevekkül makamlarının bir getirisidir. Unutma ki seni senden daha iyi bilen, senin neye ihtiyacın olduğunu senden daha iyi bilen Allah Celle Celaluhu sana kafi olmuştur. Allah'ın kafi olduğu bir kulun isteğinin yerine gelmemesinin mümkün olmadığı da aşikardır. Elbette ki dostu Allah olanın iki cihanda bedbaht olması, hüzünlenmesi, kurtulmaması mümkün değildir. Allahu alem bissevap.